Çocuklarım merhaba. Ee, konumuzu bitirdik. Ünitemizi sonlandırdık. Şimdi atölyemdeki soru çözümleriyle öğrenmiş olduğumuz konuları pekiştirme zamanı. Hepinize iyi dersler diliyorum. İhracatta en fazla sahip olan ürün motorlu kara taşıtıdır. Baktığımızda iki tane grafik var. Bu grafiğe göre soruları cevaplandırmamız isteniyor. İncelememiz gerekiyor grafiği dikkatli bir şekilde. Şimdi en fazla paya sahip olan motorlu kara taşıtlarıdır diyor. Bakıyorum. Evet, en fazla paya sahip olan motorlu kara taşıtı. Doğru. İtalya'ya yapılan ihracat, Irak'a yapılan ihracatın yarısı kadardır. Hemen inceliyorum. İtalya'ya yapılan ihracat altı. Ee, Irak'a yapılan ihracat sekiz. Hayır, böyle bir şey yok. Yarısı değil. O yüzden yanlış. Almanya'ya yapılan ihracat, A B D'ye yapılan ihracatın iki katından fazladır. Almanya'ya yapılan ihracata bakıyorum, on dört. A B D'ye yapılan ihracata diyor, bakıyorum, e, altı. Altının iki katı on iki. Ama on dört milyar dolar diyor. O zaman evet, iki katından fazladır. Doğru. Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı ülke Almanya'dır. Hemen bakalım. Evet, en fazla ülkemizin yaptığı ihracat Almanya'yladır. Doğru. Giyim eşyasında elde edilen gelir, gıda ürünlerinde elde edilen gelirden az, azdır. Sizce az mı? Giyim on iki milyar dolar, gıda dokuz milyar dolar. Gıda daha az. O yüzden yanlış. Dış ülkelere en fazla sanayi ürünleri satılmıştır. Hemen bakıyorum. En fazla hangi ürünler satılmış? Motorlu kara taşıt ürünü. O yüzden yanlış diyoruz. Devam edelim. Dış ticarete örnek gösterilebilir. Şimdi dış ticaret demek nedir çocuklar? Dış ticaret demek ülkenin içinden yapılan ekonomik faaliyetin dışarıya doğru sevk edilmesi. Yani ülkeler arası yapılan ekonomik faaliyettir. Dış ticaret, ticari faaliyettir daha doğrusu. O yüzden hemen cevabımızı ne işaretliyoruz? Trabzon'dan üretilen fındığın Almanya'ya satılması. Cevap Denizli. Haritaya göre ihracatta aşağıdakilerden hangisinin payı daha yüksektir? Sayısal değerlere baktığımızda yirmi bir milyar dolar olan motorlu kara taşıtı ülke genelindeki ihracat payında en fazla e, çoğunluğa sahip olan yerdir. Üçüncü sorumuzda ülkeler arası alışverişi zorunlu kılan sebepler arasında hangisi ya da hangileri yer alır? Tarım ürünlerinin her ülkede yeterli düzeyde olmaması tabii ki bu bir. Her ülkede yeterli maden bulunmaması bu iki. Her ülkenin yönetim şeklinin aynı olmaması, bununla bir alakası yok ticaretin. Alışverişin siyasetle bir alakası yok. O yüzden cevap bir ve iki.
Yukarıda verilen ürünlerden hangisinde ülkemiz dışa bağımlı değildir? Dokuma ve giyimde zaten kendi fabrikasında üretiyor. Eczacılık, petrol, hava taşıtı. Üçünde de ithal ettiğimiz ürünler arasındadır. O yüzden cevap Adana. Dokumada dışa bağımlı değiliz. Denizi olmayan Denizli'den Rusya'ya balık ihracatı. Harit haber, e, haberdeki bilgilere dayanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hemen bakalım. Ülke ekonomisinde katkısı bulunmuş mu? Haberimizin. Evet. Deniz olmayan denizden Rusya'ya balık ihracatı diyor. O alabalık üretimi yapılmış ve öz, e, Rusya'ya sunulmuş. O zaman cevabımız nedir? Ekonomi noktasına katkıda bulunmuştur. Yani B. Dünya gül yağı üretiminin yüzde altmış beşini Isparta'da karşıladı. Gül yağı üretiminde otuz milyon euro gelir elde etti. Hemen bakıyorum hangi anlamda bize katkı sağladı? Ekonomik anlamda. Şimdi ekonomide ulaşım ve iletişim teknolojisi başlığına geliyoruz. Bunu geçen hafta konuşmuştuk. Ulaşım ve iletişim sayesinde ticari fonksiyonlarımız çok daha fazla gelişmiş ve ülke ekonomimizi olumlu yönde kalkındırmıştı. Teknolojinin gelişmesi ticareti de etkilemektedir. Doğru mu? Tabii ki de. Ticari fonksiyonlarımızı da artırmaktadır. Büyük ve hızlı gemiler ticareti hızlandırmış ve liman kentlerinin gelişmesini sağlamıştır. Evet. İnternet ile hem iletişim hem ticaret gelişmiştir. Evet. Ülkeler arası ticarette ürünlerin en hızlı ve en güvenilir şekilde taşınması tırlar sayesinde olmuştur. Yanlış. En hızlı hangi e, aracımızda? İletişim, şey, ulaşım aracımızda uçak. İletişim araçları ile yapılan reklamlar ürünlerin tanıtılmasını ve pazarlamasını kolaylaştırmıştır. Evet. Ürünlerimize daha da rağbet artmıştır. Kişisel bilgilerimiz çalınabildiği için internet üzerinden alışveriş yapmamalıyız. Dikkat ederek internet üzerinden alışveriş yapmalıyız. Evet, şifremize bakıyoruz. Ulaşım. Ülkeler arası ticaretin gelişmesinde hangisi ya da hangilerinin etkisinin olduğu söylenebilir? Ulaşım araçları etkilidir, haberleşme araçları etkilidir, reklam ve tanıtım imkanları etkilidir çocuklar. Tüm bu üçü ülkemizdeki ticari fonksiyonların gelişmesini sağlar. Kuzenim Japonya'dan telefon gönderiyormuş. Bir an önce elime geçmesini istiyorum. Şimdi meraktan çatlarım ben. Dediğine göre en hızlı ulaşım aracımız uçak. Uçak, tır, gemi, tren nedir bu? Ulaşım araçları ve ticaret.
Bakın, direkt cevaplıyoruz değil mi? Baktığımızda konuyu bilmek, konuyu özümsemek, konuyu pekiştirmek bu noktada çok önemli. Gazete haberine göre hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? Kurduğu internet sitesine online alışveriş bölümü de ekleyen Denizlili girişimci artık sadece şehir içi değil, Türkiye dışına da kargo ile satışlar yapmakta. Yetkililer yaptıkları bu değişiklik ile satışın ikiye katlandığını belirtiyor. Gazete haberine göre hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? İletişim teknolojisi ticareti etkilemiştir. En çok tekstil ürünü satılmıştır. Online alışverişin yaygınlaşmasıyla iş yerlerinde çalışan kişi azalmıştır. Ticareti etkilediğini burada sadece ifade etmiş, diğerleriyle ilgili bir bilgi yok. Teknolojideki gelişmeler, özellikle de iletişimdeki gelişmeler ticareti hızlandırmıştır. Ticareti hızlandıran teknolojik araçlardan biri olamaz. Şimdi telefon, internet, projeksiyon ama baktığımızda uçak da var tabii. Projeksiyonla bu durumun bir alakası yok. Telefon, internet, iletişim anlamında, uçak ise ulaşım anlamında teknolojik araçlarımızdan bazılarıdır. İtalyanlarla yaptığımız anlaşmaya göre İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nda üretilen ürünleri fazla maliyetli olmamak kaydıyla İtalya'ya taşıyacağız. İşveren hangi ulaşım aracını kullanırsa tek seferde fazla gümrük vergisi vermeden ve büyük miktarda mal taşıma imkanı bulacaktır. Hemen bakıyorum. Demir çelik fabrikası diyor. Hızlı diyor. İtalya'ya taşıyacağız diyor. Bakıyorum hemen. En az vergi, en az maliyet hangi ulaşım aracındaydı? Gemi. Aşağıda turist olur. Otobüs ülkemizdeki çeşitli turistik yerleri gezmektedir. Otobüs turizmin katkısını belirten duraklarda mola verecektir. Otobüsün mola vermesi gereken durakları işaretleyiniz. Hemen bakalım. Ülkenin ithalatının artmasına neden olur? Hayır. Ülkede ithalat değil, ülkedeki gelir artışına neden olur diyecektik. O yüzden bu yanlış. Ortak miras eserlerinin zarar görmesine neden olur. Hmm, bakıyorum hemen. Ortak miras eserleri zarar görür mü? Hayır, koruması gerekiyor. Katkılarından bahsediyor çünkü. Yabancı turistler ülkemize döviz kazandırır. Doğru. Bu durakta durabilir otobüs. Kültürel etkileşim olur ve milletler arasında önyargılar ortadan kalkar. Evet, bu da doğru. Ülkemizin ortak miras eserleri yabancılar tarafından tanınmış olur. Evet, doğru. Turistik bölgelerde iş imkanı genişler ve nüfus artar. Evet, bu da doğru. Bu da katkı sağlar. Turizm nedeniyle ülkeler arası siyasi ilişkilerde ayrılıklar meydana gelir. Yanlış. Hatta milli birlik ve beraberlik ya da dünya açısından insanlar arasındaki kardeşlik gelişir.
Ülkemizin tanıtımına katkı sağlar. Evet, doğru. Ülkemizin tanıtımına katkısı da vardır. Hemen cevaplara bakalım. Evet, durdur duraklar bu şekildedir. Belirttiğimiz gibi. Turizmin gelişmesinde hangilerinin etkisi oldukça fazladır? Ülkemizin ortak miras eserlerinin tanıtılması, daha fazla döviz kazanmak için konaklama yerlerinin fiyatlarının yükseltilmesi, turistlere karşı güler yüzlü ve yardımsever olunması. Baktığımızda hangileri katkısı sağlar? bir ve üç. Daha fazla döviz kazanmak için konaklama yerlerinin fiyatlarını artırdığında müşteri gelmez, aksine müşteri azalır. Ülkemize gelen turist sayısını artırmak için neler yapmalıyız? Sorusuna hangisi yanlış olur diyor. Turistik bölgeleri yerleşim açarak konut kurmak çok da mantıklı olmasa gerek. Çünkü eğer turistik bölgeleri yerleşim açarsan o bölgenin tarihi ve doğal anlamdaki güzelliğin önüne geçmiş olursun. Turizmin hangi özelliğine vurgu yapılmıştır diyor. Ülkemizi gezen bir turist kendi ülkesine döndükten sonra ülkemizle ilgili izlenimlerini tanıdıklarına anlattı. Böylece ülkemiz hakkında olumsuz düşünceleri olan bazı arkadaşları ülkemize gelmek için daha istekli oldular. Yani turizm için ön yargıları ortadan kaldırmış oldu. Ne demiştik? Ön yargıların ortadan kalkmasına da sebep olur demiştik turizmin katkılarında. Ülkemize yabancı turistlerin gelmesi ülkemiz açısından iyidir. Neden peki? Ülkemizin ekonomisi kalkınır. Evet. Hangisi yanlıştır diyor bu cevaplardan. Türk tarihi eserlerimizi, doğal güzelliklerimiz tanınır. Evet, doğru. Turistik bölgelerde iş imkanı genişler. Doğru. Ülkemizin tarihi eserleri yurt dışına taşınır. Hayır, böyle bir durum yok. Müzelerde sergileniyor. Ülkemizde UNESCO tarafından koruma altına alınan yerlerin fazla olması hangisiyle tamamlanamaz? Eserlerin tahrip e, olmasına neden olur. Aksine eserler tahrip olmamak için UNESCO tarafından koruma altındadır. Turistlere karşı yukarıdakilerden hangisi temel ilke olarak kabul edilirse ülkemizin tanıtımı için olumsuz bir durum ortaya çıkar? Maddi çıkar. Maddi çıkarlar, menfaatler hiçbir zaman ülkemizi olumlu bir anlamda havaya sokmaz. Aksine olumsuz anlamda ülkemizle ilgili önyargılara sebep olur. Cevap Denizli.
Bakalım. Ortak mirasla ilgili konumuzu zaten işlemiştik. Maddi ve manevi gelecek nesillere aktarılan maddi ve manevi eserlerin tümüne ortak miras demiştik. Ortak miras e, UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır dedik. bin dokuz yüz seksen iki yılında ise ülkemiz UNESCO Sözleşmesi'ni imzalamıştı diye belirtmiştik. Buraya bakalım. Burası neresi? Denizli. Pamukkale travertenleri diyoruz. Taç Mahal, Hindistan. Moğolistan, Orhun abideleri. Ki bunu gelecek sene altıncı sınıfta Orta Asya Türk tarihinde daha da iyi bir şekilde öğreneceksiniz. Burada Adıyaman Nemrut heykelleri. Edirne Selimiye Camii. Mısır piramitleri, Keops piramidi. Karabük Safranbolu evleri. Çanakkale Truva Antik Kenti. Nevşehir Kapadokya Peri Bacaları. Meksika Kul Kukulkan Piramidi. İtalya Pisa Kulesi. Çin Çin Seddi diyerekten ortak miras alanlarımızı bu şekilde eşleştirmiş olduk çocuklar. Gördüğünüz gibi. Tüm bu eserler Dünya Ortak Mirası listesi arasında yer alır. Diyagramda numaralandırılarak boş bırakılan soru işaretli yerlere hangileri getirilebilir? Dünyanın en uzun savunma duvarıdır. Günümüzde iki bin beş yüz kilometresi ayaktadır. Bakıyorum, savunma duvarı dediği için Çinliler Türklerden korunmak amacıyla Çin Seddi'ni kurmuşlardır. Amaçları Türklerin onların varoluşuna engel olmamasıdır. Baktığımızda Efes'te milattan önce beş yüz elli yılında yapılmıştır. Efes'te dediği için mermerden yapılan yapının günümüzde sadece kalıntıları vardır. Bakıyoruz. Artemis Tapınağı. Tapınakla ilgili burada bahsedilmiş. Günümüzde sadece kalıntıları vardır diyor. Efes'te yer alıyor. Çin'de ise Çin Seddi korunma amacıyla yapılmıştır. Yukarıdaki numaralandırılmış yerlerden hangisi doğal güzellikler arasındadır? Pamukkale travertenleri. Evet. Ama diğerleri Safranbolu, Nemrut heykelleri, Truva Antik Kenti tarihi eserler arasında yer alır. Ülkemizdeki ortak miras eserleri Pamukkale, Kapadokya hangisi gelemez diyor. Hemen bakalım.
Orhun kitabeleri tabii ki de yer alamaz. Ülkemizde dediği için, dünyada deseydi evet bunu işaretleyebilirdik. Şimdi Mümtaz Mahal için e, yaptırılıyor. Şah Cihan'ın eşin, Şah Cihan'a yaptırılıyor. Yani Şah Cihan'ın eşi Mümtaz Mahal için Hindistan'da Hindistan'da Taç Mahal yaptırılıyor. O yüzden cevabımız Adana. Geçmişte dünyanın yedi harikası arasında gösterilen eserlerden hangisi ülkemizde bulunmaktadır? Hangisi? Tabii ki de Kral Mozolosu ülkemizde bulunmaktadır. Ege'de, Ege bölgesinde yer alıyor. Aşağıda ortak miras eserleriyle bu eserlerin bulundukları ülkeler eşleştirilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor. Eyfel Fransa doğru. Kolezyum İtalya doğru. Truva Türkiye Çanakkale doğru. Pisa Kulesi İtalya'dadır. Hindistan'da değil. O yüzden cevap Bursa çocuklar. Evet, değerlendirme testiyle gelecek hafta birlikte devam edeceğiz kaldığımız yerden. Hepinize teşekkür ediyor. İyi dersler diliyorum.